Capital Radio.
Burası Capital Radio Türkiye. Bugün biz yaratmaya çalıştığımız Top 10 listesinde zengin olmak için 10 neden listesinde sizin katkılarınızı da bekliyoruz. 0212 335 49 99 Capital Radio'yu Bay J ve arkadaşlarını arayın. Fikirlerinizi paylaşın. Güzel beyinler var dinleyicilerimiz arasında. Bazen tanışıyorum yollarda. Sizi dinliyoruz diyorlar, bir bakıyorum. Ya çok güzel ya çok zeki ya çok pırıltılı bir şeyler var, anladın mı?
Ne?
Dinleyicimiz bizden iyi yani. <laughs> Öyle söyleyeyim.
<laughs> Bizi hak etmiyorlar mı diyorsun? Ne demek istiyorsun?
<laughs> Ay ne bileyim ya. Zengin olmak için 10 neden listesini oluşturmaya çalışıyoruz. Bir yığın madde geldi şu ana kadar. Esin'den, Erkan'dan, benden. Hadi bakalım zorlayalım birazcık.
Ben de böyle Angelina Jolie hayranlarından biri olarak şöyle bir hayal kurdum. Çok zenginim. İşte herkes benim için çalışıyor. Ben de gidip böyle sosyal yardımlarda bulunuyorum. Oraya buraya gidip böyle çocuklara yardım ediyorum falan.
Onunla karşılaşıyorsun.
Onunla karşılaşıyorum, kahve içiyorum. Ne haber kanka diyorum falan. <laughs> Güzel olmaz mı?
Ne haber kanka, sen ne yaptın? İşte UNESCO falan.
<laughs> Güzel olurdu bence.
Hadi hayırlısı. Erkan'dan öyle bir şey gelmeyeceğinden eminim.
<laughs>
Yani en azından Angelina Jolie söz konusu olursa şöyle yardım kuruluşları falan öyle bir şey konuşulmayacak.
Erkan markette şu anda, o yüzden <laughs> de gelebileceğinden emin değilim.
Daha çok Ibiza'daki <laughs> lüks otel ve neyse, evet.
Ben az önce zaten bitirmiştim maddelerimi.
Bitirmişti.
Aa, tamam, evet. Antrikotu çok severdim.
Hı hı.
Şimdi 100 dolarlık banknot yiyorum.
Of.
Ne? Bence güzel.
<laughs> Güzel güzel.
O kadar çok param var. O kadar çok param var ki. Biftek aromalı 100 dolarlık yaptırdım.
Ay.
Aman.
Ne giyeceğin derdin yoktur ya. Bir sürü bir sürü bir sürü bir şey var. Elini atarsın, seçersin bir tane gelsin.
Yine de hep de şık olursun değil mi?
Altı. Evet, altına ay acaba uyar mı uymaz mı diye düşünmezsin. Envai çeşit kıyafetim vardı.
Uymazsa ne olacak ki?
Ne alacak, kim ne diyecek sana ya yani.
<laughs> Takım kıyafetin altında mayo şort giymişsin. <laughs> Aman.
Aynen. <laughs> Aman.
Avantgard derler. Zengin ya. <laughs> Aynısını ben yapsam mesela der ki delirmiş, obsesif.
Üf. Tepekorlar. Evet. Gerçekten.
Yıllık rimel masrafınız 12 milyon dolar.
Hı hı.
Çünkü koalalar üstünde test ediliyor.
<laughs> Fare.
<laughs> Sana özel.
Ezgin hayvanları.
<laughs>
Ay başka bende kalmış mı bakayım.
Bak.
Hmm.
Bende zaten son bir tane var.
Ha şey diyormuşum ben bir de. Ay çocuk yapacağım, nasıl bakacağım diye bir derdin olmaz. Ürer gidersin artık, kaç çocuğun olur bilemiyorum. <laughs> Düşünmezsin ya.
<laughs> Ürer gidersin.
<laughs> Evet, hiç böyle nasıl bakacağız, okul masraflarıymış, servis parasıymış.
Tamam, hiçbir sorunun olmadığını düşünelim.
Hı hı.
<laughs> Minik bir insansın sen. 9 tane çocuk mu doğuracaksın mesela?
Ya ben erkek gözüyle baktım o noktada.
Ha eyvallah.
<laughs>
Tamam, erkek gözüyle baktığın zaman hepsinin zavallı aynı kadından olmasına da gerek yok.
İşte o yüzden rahat olur diye düşündüm.
Değil mi? Boşanırsın ama her boşanmada da o servetin yarısı gider gibi bir durumu var.
O benim listemde vardı işte. Delirmediysen evlenmezsin.
Ah yaşa, evet tabii canım.
Mal varlığını kaybetmek istemezsin, evet.
<laughs> Ya da işte evlilik öncesi sözleşme.
Evet gibi olabilir.
Belaruslu gelin.
Ama o da sanki evliliğe kötü bir başlangıç gibi geliyor kulağıma.
Değil mi?
Zaten sorun çıkacakmış gibi orada.
Çok fena ya. Ben çok düşündüm imza atıp imzalatmama konusunda, sonra yırttım attım ya kağıdı.
Düşünsene.
Vallahi.
<laughs> Hiç hoş olmazdı, emin ol.
Dedim hem 20 bin lira boş ver. <laughs> Ne olacak ya? Paylaşırsan paylaş dedim. Yeniden kazanırsın.
Değil mi? Aynen öyle.
<laughs> En önemlisi çocukken zibidinin teki olduğunuzu düşünen lise arkadaşlarınızla toplandığınızda yüzlerinin şeklini görmek.
Gönlün zengin senin. Hı. Ya değil mi? Ne öyle? Ne yaparlar ki?
Düşünsene 4,5 milyar doların var. Bir imparatorluğun sahibisin neredeyse.
Hı hı. Bir de ona hesabı ödettirirsin, tamam işte.
Tamam. Lise toplantısına gidiyorsun. Ama okula da küçükken şeyle gitmişim. Böyle kısa paça pantolon, böyle aile fakir olmuyor falan. Böyle <laughs> kollar kısa.
<laughs> Eskimiş püskümüş yamalı yamalı böyle.
Ne haber zibidi diye çağırıyor herkes. Ay fena değil mi?
Ay bir de hesabı ona ödettirirsen her şey on numara olur.
Ha bir de gidiyorsun lise toplantısına, sınıfın en salak öğrencisi dolar milyarderi olmuş mesela.
Aa çok acı.
<laughs> O çok fena değil mi?
Evet, ters orantı olmuş.
Ama kolay dolar milyarderi olunmuyor. Ben etrafıma bakıyorum da hepsi çok zeki insanlar ya.
Bir de çalışanların da gerçekten şey olması lazım. Senin mal varlığına, senin işine sahip çıkması lazım. Biz de çalışırsan yandın, yeriz biz senin paranı. Tatile götür deriz. Şunu yap deriz, bunu yap.
Afiyet şeker olsun be, size yedirmeyeceğim de kime yedireceğim?
<laughs>
Ama işte böyle zengin olunmuyor zaten. Ha bir de şeyler var tabii.
Ne ya?
Suudi şeyhleri falan böyle şeyhler, krallar falan var.
Hı hı. Doğuştan şanslı olanlar. Oo.
Değil mi? Mesela geçen gün şeye bakıyorduk ya, dünyanın en pahalı 10 teknesi diye.
Hı hı.
Mesela 8 tanesine zaten Suudi kralları, şeyhleri falan sahip.
Evet doğru.
Bir tanesinin değeri 1.1 milyar dolar. Ne? Tekne aldım.
<laughs> Ülke satın almış gibi bir durum.
Geçen gün 1.1 milyar dolarlık teknemi kayaya çarptım diye düşünsene.
Resmen zenginin malı züğürdün içerisinde oldu bu program.
Yorar.
Yordu gerçekten.
Yorar. Zaten insanlar da bayağı bir sıkıntılı. Çok az telefonumuz geldi. Ben almamayı tercih ediyorum.
<laughs> Adamlar ne desin ki? Ay.
Canlarını sıktık bildiğin ya.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Adam antrikot yerine 100 dolarlık banknot yiyorum artık diyorum. <laughs> 10 lira kalmış ay sonuna kadar cebinde, bizi dinliyor değil mi?
Sıkıntı. Bir de işe gidiyor tatilden sonra. İş sendromu da var muhtemelen.
Aynen ya.
Ay.
Ve peki cebinde 10 lirayla bizi ay sonuna kadar 10 lirası kalan adam, bizi dinleyen. Sana bir mesaj vermek istiyorum. <laughs> Üçümüzün de 10 lirası kaldı ay sonuna kadar, rahat ol.
Capital Radio.